Polisi şeyini çek ya kardeşim. Çek kardeş.
Hadi bakalım.
Çekilin bir suyla mı kurtarsın kendini. Tamam, gel oğlum.
Sahipli mi acaba ya?
Gel.
Bir daha düşme ha.
Sahipli abi.
Sabah 7.30'da çıkıyorum, 10-10.30'a.
Bu annemizin gözü görmüyor. Bunu kolyeyle atmışlardı. Gözü görmüyor mesela. 4 bebeği vardı. 3 tane kaldı. Gözünü tedavi falan ettik ama gözünün kurtulma ihtimali yoktu. Çivi batmıştı. Ama şu anda yavruların başında.
Çok düşkün yavrularına. Değil mi kızım? Tombul tombul bunlar, tombul kız bunlar, tombul. İnsanların duyarlı olması lazım. Bunlar da bir can sonuçta. Herkes dikkat ederse hayvanlara zarar gelmez. Ama çoğu görmezden geliyor. Allah razı olsun o duyarlı insanlara da. Polisler sırf insanlar için değil, herkese yardım ediyor. Allah razı olsun devletimizin polislerinden. İnsanların duyarlı olmasını istiyoruz yani bu konuda.
Biz polis ekiplerimizden memnunuz. Bütün hepsinden memnunuz. Haydi polisinden de çok memnunuz. En ufak bir sıkıntıda koşuyorlar, geliyorlar. Yani onlar sadece insan değil de bütün canlılara değer veriyorlar aslında. Gayet o konuda bir sıkıntımız yok yani. Memnunuz biz.
Evet.
Yani mükemmel bir şeydi. Mükemmel bir şeydi. Yani ben izlerken duygulandım. Allah razı olsun. Duyarlı olmalarından Allah razı olsun. Bunlar da can sonuçta yani. Görmemezliğe gelmediler. Yardım ettiler. Onlar da bir can sonuçta. Allah razı olsun diyelim.